Merhaba değerli borsa takipçileri, yeni bir analiz videosu ile karşınızdayım. Henüz analiz kısmına geçmeden önce ise yasal uyarıyı hatırlatmak isterim. Burada yapmış olduğum analizler Sermaye Piyasa Kurulu'nun yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında yapılan bir yatırım tavsiyesi de içermemektedir. Burada yapmış olduğum analizler kesinlikle tut, al, sat veya yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sadece grafiksel analizini sizlere aktarmaya çalışıyorum. Henüz analiz kısmına başlamadan önce ise bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve kanalımdaki videoları incelemeyi unutmayınız. Ayrıca de açıklama kısmından katıl butonumuzun linkine tıklayarak katıl butonumuzdaki ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından da sohbet ettiğimiz Telegram grubumuza, herkese açık Telegram grubumuza katılım sağlayabilirsiniz. Sizleri aramızda görmekten büyük bir memnuniyet duyacağımı belirtmek isterim. Evet, sizlerden gelen istek üzerine Oyak Çimento'yu, ardından Ulaşlar Turizm yatırımlarını, ardından İpek Doğal Enerji Kaynakları Araştırma ve Üretim AŞ'yi sizler için inceleyeceğim. İsterseniz Oyak Çimento ile analiz kısmına başlayabiliriz. Evet, Oyak Çimento'ya bakacak olursak burada 8.68 seviyelerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Bugün günlük kaybı eksi %0.87 seviyelerinde olduğunu söylememiz mümkün. Ayrıca şöyle bakacak olursak eksi 0.74'lükte bir fiyat kaybı gerçekleşmiş gözüküyor. Gerçi bundan daha fazla olarak olması lazım. Evet. Şimdi burada bakacak olursak en maksimum çıktığı bugün yüksek nokta 10.24 fiyat seviyesi olmuş. Oraya biz bir direnç noktamızı atalım şöyle. İkincili olarak en düşük olarak 8.60 seviyelerini görmüş. Bugünkü analizini yapalım. 8.60 seviyesini görmüş. Kapanışta ise 8.68 seviyelerinde bir kapanış gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Evet. Şimdi şöyle zaten eskiden de gelen bir grafiğimiz var. Bu grafik üzerinden de zaten yorumlamalarımızı gerçekleştireceğiz elimizden geldiği kadar. Şu anda RSI indikatörümüz 87.12 seviyelerinde hafiften yine yukarı yönlü eğilimi sürüyor. Bu noktada bir aşağı yönlü düzeltme gelebilir. Bu normal karşılanmalı. Çünkü burada bakacak olursak en son analiz yaptığımda yanlış hatırlamıyorsam şu seviyede veya evet bu seviyelerde olması lazımdı. Şöyle günlük bazda bakalım, pardon haftalık bakıyormuşuz. Haftalığa sonra geleceğiz. Evet, şöyle günlük bazda bakalım.
Evet. Günlük bazda şimdi analiz ettiğimizde yanılmıyorsam şu seviyelerde analiz etmiştim. Şimdi bakacak olursak 10.24 direnç noktasını test edip aşağı yönlü kırılmaların gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Burada yanlış hatırlamıyorsam analiz ettiğimde RSI indikatörümüz bu seviyelerde olmalıydı. Ben bu seviyelerden sonra bir geri çekilmenin yaşanabileceğinden bahsettim. Şu anda o geri çekilme gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Buradaki yüzde eksi 7.86'lık değişimde buradaki düzeltmeden kaynaklanıyor. Eğer bu şekilde yarın da bir düzeltme gerçekleşirse aşağı yönlü bir düzeltme 8.57 destek seviyesini kırıp aşağı yönlü gidişat gerçekleştirebilir. Eğer 8.57 destek noktasını kırarsa 8.17 bizler için bir farklı destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Dediğimiz gibi hala düzeltmeler devam edecek gibi gözüküyor. Şöyle Bollinger'e bakalım. Bollinger üst noktasına değmiş. Bollinger üst noktamız kaç seviyelerini göstermiş? Şöyle bakalım. 10 nokta, pardon. Şöyle bir bakayım. 9.69 üst noktası, ortalaması 7.25, alt noktası ise zaten 4.81, alt noktasından bahsetmemize gerek yok. 9.69 seviyelerini test edip burada gördüğünüz gibi 9.60'ı 8 Temmuz tarihinde test etmiş ve aşağı yönlü kırılmaların gerçekleştirdiğini görmemiz mümkün. Şimdi buradan sonra aşağı yönlü kırılmalar gerçekleşmiş. Dediğimiz gibi zaten bu seviyelerde RSI indikatörünün 89'lu seviyelere çıkması zaten bir sinyal veriyor ve bu sinyalde geri çekileceğinin anlamına geliyor zaten. Dediğimiz gibi burada bir geri çekilme yaşanmış. Bu geri çekilmeler biraz daha 56'lı seviyelere kadar gelebilir. Çünkü çoğunlukla 56 seviyelerinden sonra tekrar yukarı yönlü bir tepki vermiş. Bu seviyelere kadar geri çekilme yaşandıktan sonra yukarı yönlü gidişat gerçekleştirebilir. Burada bakacak olursak en son burada bir daralan formasyon gerçekleştirmiş Bollinger bandımız, sonrasında yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Şu anda dediğimiz gibi bir toparlama gayet normal çünkü RSI indikatörümüz 89 puan bandına kadar çıkmış. Şu anda 71'de hafiften yine aşağı yönlü eğilimler devam eder. Evet, mavilime bakalım. Mavilimde durum nedir? Mavilim hala yükseliş gösteriyor. Henüz alçalışa dönmüş değil. Şöyle 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlik grafikte nasıl bir görüntü var? 4 saatlik grafikte mavilim indikatörü aşağı yönlü eğilime girmiş. Şu anda RSI indikatörümüz de aşağı yönlü eğilime girmiş. Şu anda 53.68 seviyelerinde seyrediyor. Bollinger'den bilgi verelim. Bollinger hafiften daralma eğilimi içerisinde 4 saatlik bazda. 4 saatlik bazda Bollinger üst noktamız 6.39, ortalaması 6.12, alt noktası ise 5.85 seviyelerinde gerçekleştiğini söylememiz mümkün. Evet, 1 saatliğe bakalım.
Bir saatlik grafikte hala aşağı yönlü eğilim içerisinde RSI indikatörümüz, mavilim indikatörümüz yine kırmızı sinyalde, yani fiyatlardaki grafiksel olarak düşüşü sembol ediyor kırmızı renk. Mavi ise grafiklerdeki yukarı yönlü hareket ediyor. Kesinlikle al sat sinyali vesaire değildir. Ve yapmış olduğum analizlerde de kesinlikle tut, al, sat veya yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ve bu şekilde de bilgi içermiyor. Evet, burada Bollinger alt noktası 7.41 seviyelerinde gerçekleşiyor. Evet, pardon. 8.58 bizler için Bollinger noktasının alt noktası. Ortalaması 9.31, üst noktası ise Bollinger'imizin 10.05 seviyesi olduğunu söylememiz mümkün. Şu anda bakacak olursak burada mavilimin oluşturduğu dirençle karşılaşıyoruz. O da 9.03 seviyesinde bize direnç olarak karşımıza çıkıyor mavilim indikatörü. Yani burada bir saatlik grafiğe bakacak olursak biraz daha aşağı gidip sanki şu seviyelerden biraz daha toparlama gerçekleştirecekmiş gibi gözüküyor. Şöyle gidip yukarı yönlü hareket gerçekleştirecekmiş gibi gözüküyor açıkça söylemek gerekirse. Yavaştan biraz daha azalıp 31'li seviyelere kadar sonrasında hafiften yukarı yönlü bir eğilim olacakmış gibi gözüküyor. Tabii ki de bu bizimki sadece bir tahmin, bir olasılık, gerçekleşir gerçekleşmez o da ilerleyen günlerde belli olur. Evet, son olarak haftalığa bakalım. Haftalıkta nasıl bir şey söz konusu? Zaten videonun başında haftalıktan az bir şey bahsetmiştik. Haftalıkta Bollinger'imizin ikinci Bollinger bandımızın üst noktasına gelmiş. Yani 8.87 seviyelerine gelmiş. Sonrasında bir geri çekilme yaşanıyor. Normal Bollinger bandımızda üst nokta 7.86, ortalama ise 5.84. Dediğimiz gibi burada Bollinger RSI indikatörümüz 87.12 puan bandında. Haftalık bazda aşağı yönlü biraz geri çekilmeler gerçekleşebilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Evet, sıradaki şirketimiz Ulaşlar Turizm Yatırımları ve Dayanıklı Tüketim Malları Ticaret Pazarlama AŞ'ye geçebiliriz. Evet, Ulaşlar'a bakacak olursak Ulaşlar bugün eksi %-3.93 seviyesinde bir değişim gerçekleştirmiş. Eksi 0.20 de fiyatlarda kayıp gerçekleştirdiğini görmemiz mümkün. Evet, buradaki Bollinger bandımıza bakacak olursak Bollinger bandımız hangi seviyelerde? Bollinger üst bandımız 6.72, ortalaması 4.73 seviyelerinde. Burada 4.73 seviyesini test ettiğini görmemiz mümkün. Ondan sonrasında bir yukarı toparlama var. Eğer buradaki 4.73'ü kırarsa aşağı yönlü eğilimler gerçekleşebilir. Şöyle mavilime bakalım. Mavilim kırmızıya dönmüş durumda. Şöyle kapatalım. Burada bir direnç ve destek noktalarını oluşturalım. Şöyle ulaşlarda 6.50'de bir direnç noktamız mevcut. Ardından 6 lirada bir direnç var. Ardından 5.64'te bir direnç var. Şöyle bir destek oluşturalım. 4.75 bizler için bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Sonraki destek noktamız 4.20 olarak karşımıza çıkıyor. Sonraki destek noktamız ise 3.63 olarak karşımıza çıktığını belirtmek isterim. Buradaki bir direnç noktasından bahsedebilir miyiz? 5.25'i de ayrıyeten bir direnç noktası olarak belirlememiz mümkün. Şimdi burada bakacak olursak RSI indikatörümüz aşağı yönlü eğilim içerisinde, fiyatlarda hala bir geri çekilme olacağı şeklinde bir görüntüsü olduğunu söylememiz mümkün. Burada 4.75 seviyesini test edebilir. Hatta 4.75 seviyesinde kırabilir. Eğer bu şekilde düşüşler devam ederse ya da burada 4.75 seviyesini test ettikten sonra yukarı yönlü bir atma işlemi gerçekleştirebilir. Yukarı yönlü hareketlenme gerçekleştirme ihtimali söz konusu olabilir. Dediğimiz gibi burada eğer yukarı yönlü bir hareket olursa bir formasyonda tamamlama ihtimali söz konusu olabilir. Şu anda baktığımız zaman da aşağı yönlü bir sinyal var. Şöyle Bollinger bandımıza bakalım. Bollinger üst bandımız 6.72, ortalaması 4.73 seviyelerinde gerçekleştiğini söylemiştik. Mavilim aşağı yönlü eğimde olduğunu söylemiştik. Şöyle 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlik grafikte daralma söz konusu. Şu anda Bollinger alt noktamız 4.84, üst noktamız 5.66, ortalamamız ise 5.25 seviyelerinde gerçekleştiğini söylememiz mümkün. Şu anda mavilimde kırmızı şekilde, yani grafiksel düşüşün olduğu şeklinde bir görüntüsü var. RSI indikatörümüzde buradaki düşüşü destekler nitelikte bir görüntü içerisinde. 1 saatlik grafiğe bakalım. Şu anda günlük 4 saatlik, 1 saatlik grafik, 4 saatlik ve günlük negatif yönde RSI indikatörümüze bağlı. Şu anda 1 saatlik grafikte yukarı yönlü hareketlenme var. Bu da zaten gördüğünüz gibi dalgalı bir şekilde gerçekleşiyor. Yukarı aşağı yönlü hareketlenme gerçekleştiriyor. Daha sağlıklı bilgiyi vermek için günlük ve 4 saatlik grafik yeterli. Daha uzun süre için bilgi vermek için ise haftalık grafik daha sağlıklı bilgiler veriyor açıkça söylemek gerekirse. Şöyle saatlikte de söyleyelim. Saatlikte Bollinger üst bandımız 5.22, ortalaması 5.04, desteği ise 4.86 olarak gerçekleşiyor. Evet, şimdi haftalığa bakalım. Gayet prim yapmış. Şöyle yapmamız lazım ki biraz düzelsin. Evet. Şimdi burada bakacak olursak ikinci Bollinger'imize bir test işlemi gerçekleştirmiş 6.81 seviyelerine kadar. Hatta 6.33 Seviyelerine kadar, evet 6.33 seviyelerine kadar ikinci Bollinger'imizi test etmiş. Sonrasında aşağı kırılmalar gerçekleştirerek normal Bollinger bandımızın aralığına girmiş bulunuyor. Şu anda normal Bollinger'imizin üst noktası 5.45, ortalaması 2.73. Alt kısmına değinmemize bile gerek yok. Haftalık bazda aşağı yönlü bir eğilim var. Dediğimiz gibi bir toparlama eğilimi içerisinde. Burada yaklaşık olarak 60'lı puan bandına kadar dönüp yukarı yönlü bir sinyal gerçekleştirebilir. Burada da haftalık bazda bir toparlamadan bahsetmemiz mümkün. Evet, Ulaşlar için de söyleyeceklerimiz bu kadar. İpek Doğal Enerji Kaynakları Araştırma ve Üretim AŞ'ye geçebiliriz. Evet, İpek Doğal Enerji Kaynaklarına bakacak olursak şöyle günlük grafiğimizi açalım. Günlük grafiğimizden yine 4 saat, 1 saat, 30 dakika ve haftalık grafiğimizde sonlandıralım. Evet, günlüğe bakacak olursak günlükte öncelikle bir daralmanın olduğundan bahsedebiliriz. Burada Bollinger üst noktamızdan bahsedecek olursak 14.43 üst noktası, ortalaması Bollinger'imizin 13.93 seviyesinde, alt nokta ise 13.43 seviyesinde gerçekleştiğini söylememiz mümkün. Mavilim yükselen bir şekilde hala aşağı yönlü bir sinyal vermiş değil. Şu anda mavilim ise 13.90 seviyesinde bizlere bir direnç noktası oluşturduğunu belirtmek isterim. Evet, şimdi bakacak olursak 13.90 bizler için direnç noktası dedik mavilime göre. Şu anda RSI indikatörümüz hala aşağı yönlü eğilim içerisinde, bizler için önemli destek noktası olarak oluşan noktadan bahsetmek isterim sizlere. Burada bizler için önemli destek noktası 3.41 seviyeleri. 3.41'i test edip yukarı yönlü bir artış gerçekleştirebilir. Zaten yoğunlaştığı aralığa bakacak olursak fiyat olarak 14.80 ile 13.41 fiyat seviyesi aralığında biraz yoğunlaşmanın olduğundan bahsedebiliriz. Buradaki yoğunlaşma ilerleyen günlerde de devam edebilir. Günlük bazda RSI indikatörümüz zaten cidden bir toparlama olmuş. Toparlayabileceği kadar şu anda 45.83'te. Dediğim gibi 13.41 seviyesinden sonra yukarı 13.41 destek noktasını test edip yukarı yönlü hareketlenme gerçekleştirebilme ihtimali söz konusu olabilir. Dediğimiz gibi ilerleyen günlerde görürüz. Eğer burada kötü bir ihtimal gerçekleşip RSI indikatörümüz hala aşağı yönlü eğilimde olursa 12.40'a kadar yolu olduğunu söylememiz mümkün. Evet, buradan günlük olarak da bunu söyleyebiliriz. 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte bayağı bir sert düşüş gerçekleşmiş. Şu anda hala düşüş devam edecek şeklinde bir görüntüsü var. RSI indikatörümüz 37.39 seviyesinde gerçekleşiyor. Şu anda mavilim indikatörümüz kırmızı olarak sinyal verdiğini, fiyatların düşüşü şeklinde bir sinyal verdiğini görebiliyoruz. Burada Bollinger'imizin üst noktası 14.63, ortalaması 14.05, alt seviyesi ise 13.47 olarak gerçekleştirdiğini söyleme imkanını elde ediyoruz. Şu anda dediğimiz gibi gün içerisinde Bollinger ortalamasından aşağı doğru sert bir düşüş gerçekleştirdiğini söylememiz mümkün. Şu anda hala aşağı yönlü sinyal var RSI indikatöründe. Bir saatlik olarak bakalım. Bir saatlikte de şu anda 24.21 seviyelerinde RSI indikatörümüz. Yavaştan ilerleyen günlerde veya haftaya pazartesi yukarı yönlü olumlu hareketler gerçekleşebilir saatlik grafik bazında. Asıl ilerisi için haftalık bazda bakalım. Haftalık bazda bakacak olursak hafiften kademeli bir şekilde toparlama eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz. Bollinger üst noktamız 17.02, ortalamamız 11.49. Mavilim olarak da 13.96 hala mavi sinyal veriyor. Henüz kırmızı sinyale dönmüş değil. Haftalık sinyalde mavilimde 13.96 direnç noktası olarak haftalık bazda karşımıza çıktığını belirtmek isterim. Burada haftalık bazda belli başlı toparlamalar yapıyor. Buradaki toparlamalar dediğim gibi destek noktamız olan 13.40 seviyelerine kadar gerçekleşebilir veya daha da kırıp 13.41 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanıp sonrasında yukarı bir atma işlemi gerçekleştirebilir. Genel manada haftalık olarak da bir düzeltme içerisinde olduğunu söylememiz mümkün. İpek doğal enerji kaynaklarını. Evet, burada 3 şirketin analizinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir başka analiz videosunda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.